هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Rabbimiz Azze ve Celle kitabında bizden önceki kavimlerden bahseder. Bizden önceki kavimlerin Peygamber Aleyhisselat peygamberlere olan tutumlarından ve peygamberlerin onlarla olan mücadelelerinden Allah Azze ve Celle bahseder. Tabi Allah'ın bunu bize anlatmasının sebebi biz peygamberlerin davetine bakıp, peygamberlerin kavimleriyle olan mücadelelerine bakıp kendi kavmimize davet ederken onlar nasıl bir metot izlemişler, onlar nasıl bir yöntem izlemişler, onlar nasıl bir mücadele şekli ortaya koymuşlar. Bunu öğrenmek için, bundan ibretler ve dersler almak için Allah Azze ve Celle bunu bizim önümüze sermiştir. Allah Azze ve Celle diyor ki: لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Andolsun ki onların kıssalarında sizin için ibretler vardır diyor Allah Azze ve Celle.
Akıl sahipleri için ibretler vardır diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki Allah bu kıssaları bize boşuna anlatmıyor. Biz de bir toplumdayız. Bir topluma davet yapıyoruz. Bir topluma Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatıyoruz. Acaba peygamberler nasıl bir yöntem izledi? Acaba kavimleri onlara cevap verince nasıl onlara karşılık verdiler? Bunu bilmek için Allah bu kıssaları bize anlatıyor. Bakın Allah Azze ve Celle Ad kavmine Hud Aleyhisselam'ı gönderiyor. Hud Aleyhisselam'ı onlara davet yapmak için, onlara tebliğ etmek için Allah Azze ve Celle Hud Aleyhisselam'ı Ad kavmine gönderiyor. Allah Azze ve Celle diyor ki ayette ve ile Adun ahahum Huda. Biz Ad'a kardeşleri Hud'u gönderdik. Ya kavmi budullaha ma lekum min ilahi gayruh. Dedi ki ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. İn entum illa muftarun. Siz sadece Allah'a iftira eden bir kavimsiniz. Allah'a şirk koşmanızdan dolayı, Allah'la beraber başka ilahlar edinmenizden dolayı, Allah'ın hakkını Allah'tan başkalarına verdiklerinizden dolayı siz sadece iftira eden bir kavimsiniz dedi. Peki ne yapıyorlardı Ad kavmi? Allah Azze ve Celle onlardan bahsederken diyor ki فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Onlar yeryüzünde haksızca kibirleniyorlardı. Haksızca böbürleniyorlardı. Allah Azze ve Celle'nin kullarına karşılık, Allah Azze ve Celle'nin yeryüzündeki kullarına karşı müstekbirlik yapıyorlardı. Ve diyorlardı ki وَقَالُوا ve dediler ki men eşeddu minne kuvve. Dediler ki bizden daha güçlü, bizden daha kuvvetli kim vardır diye övünüyorlar. Hani bugünün kafirleri övünüyorlar ya, bizden daha kuvvetli kim vardır? Bizim askerlerimiz var, bizim silahlarımız var, bizim bombalarımız var, nükleer enerjilerimiz var. Dediler ki bizden daha çok, daha kuvvetli kim vardır? Dediler. Ad kavmi de aynısını, Ad kavmi aynısını söylüyorlar. Allah Azze ve Celle de onlara cevaben diyor ki evelem yarav, onlar görmüyorlar mı? Ennallâhellezî halakahum. Onları yaratan, kendilerini yaratan Allah huve eşeddu minhum kuvve. Onlar Allah kendilerinden daha kuvvetli değil mi? Onlar görmüyorlar mı diyor Allah Azze ve Celle. Kendilerini yaratan Allah'ın kendilerinden daha kuvvetli olduklarını görmüyorlar mı diyor Allah Azze ve Celle. Peki bugünün kafirleri görmüyorlar mı? Onları yaratan, onları yoktan var eden Allah'ın kendilerinden daha kuvvetli olduğunu, kendilerinden daha güçlü olduklarını bilmiyorlar mı? Vallahi biliyorlar. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. Onlar bile bile Allah Azze ve Celle'yi inkar ediyorlar. Onlar bile bile Allah Azze ve Celle'nin bu ayetlerini inkar ediyorlar diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Çünkü onlar biliyor, Allah'ın kendilerinden daha kuvvetli olduklarını biliyor. Ama sırf müminlere düşmanlıklarından dolayı, sırf müminlere Yeryüzünde silmek istediklerinden dolayı ne yapıyorlar? Bile bile Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini, Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Allah Azze ve Celle Hud Aleyhisselam'ı Ad kavmine gönderince Ad kavmi ki gerçekten güçlü olan bir kavim. Gerçekten güçlü olan bir kavim. Tefsirlerde onlardan bahsedilirken onların 60 arşın boyunda 30-40 metre boylarında olduklarından bahsediliyor. Ve yüksek yerlere evler, saraylar, binalar inşa ettiklerinden bahsediliyor. Ve Allah Azze ve Celle kendilerine nimetler vermiş, İrem bahçeleri vermiş. Yani öyle bir deliliğe girmişler ki yeryüzünü cennet haline getirmeye çalışmışlar. Tabi bunlarla beraber insanlara zulmediyorlar. İnsanlara zulmediyorlar. İnsanlara karşı kibirleniyorlar. Yeryüzünde mustafa bırakılmış olan insanları ne yapıyorlar? Onları eziyorlar. Tabi Allah Azze ve Celle ve Allah'a da şirk koşuyorlar. Allah'ın hakkını Allah'tan başkalarına veriyorlar. Allah Azze ve Celle böyle bir kavme Hud Aleyhisselam'ı davet etmesi için, Hud Aleyhisselam'ı onlara tevhidi anlatması için Allah Azze ve Celle Hud Aleyhisselam'ı bunlara gönderiyor. Tabi bunlar kendi çıkarları için, kendi nefsani arzuları için Hud Aleyhisselam'ın davetini kabul etmiyorlar. Hud Aleyhisselam'ı inkar ediyorlar ve diyorlar ki وَتِلْكَ عَادٌ جَاهَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Onlar Allah'ın ayetlerini tanımadılar. Onlar Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini inkar ettiler. وَعَسَوْ رُسُلَهُ Ve onlar Resullerine de isyan ettiler. وَاتَّبَعُوا اَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Ve onlar zorba olan birinin arkasına gittiler. Zorba olan insanların ardınca yürüdüler. Ad kavmi Hud Aleyhisselam kendilerine davet edince kendi liderine uydular. Kendi liderinin arkasına gittiler. Kendi liderlerine tabi oldular. Ve her inatçı zorbanın arkasına gider diyorlar ya Allah Azze ve Celle. Kendi liderine uydukları için Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. Biz de bir kavimdeyiz ve bu kavme davet ediyoruz. Bu kavme anlatıyoruz. Peki bu kavim biz anlatınca bize mi tabi oluyor? Yoksa her inatçı zorbanın, yani her kendi yöneticilerin arkalarına mı gidiyorlar? Tabii ki kendi yöneticilerin arkalarına gidiyorlar. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Peygamberler dahi davet yaparken kendi kavimleri, kendi inatsız zorba yöneticilerinin arkalarına gidiyorlar. Hud Aleyhisselam onlara dedi ki yüksek yüksek yerlere binalar yapıyorsunuz. Allah Azze ve Celle size İrem bağlarını verdi. Allah Azze ve Celle size yeryüzünün hazinelerini açtı. Allah sizi güçlü kıldı. Fakat neden Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorsunuz? Neden Allah Azze ve Celle'ye böyle yapıyorsunuz? Neden Allah'ın hakkını Allah'tan başkasına vermiyorsunuz? Neden kendi liderlerinize uyuyorsunuz? Neden Allah Azze ve Celle'nin yönetimini kabul etmiyorsunuz diye tabi onlarla böyle konuşmaya ve böyle davet yapmaya devam ediyor. Bakın Ad kavmi için Allah Azze ve Celle Fecr suresinde diyor ki Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. Sen görmedin mi Rabbinin Ad'a ne yaptığını, Ad kavmine ne yaptı? O Ad kavmi ki İrame zâtil imad اَلَّتِي لَمْ يُخْلَقْ مِسْلُهَا فِي الْبِلَادِ. O Ad kavmi ki yeryüzünde kendilerine hiçbir eşinin benzerinin bir şeylerin verilmediği ve İrem bahçelerinin verildiği bir kavimdir diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah eşin ve benzerinin verilmediği şeyi Ad kavmine vermiş. İrem bahçelerini, çok güzel bahçeler vermiş Ad kavmine. Tabi onlar bunun kıymetini bilmemişler. Onlar Allah Azze ve Celle'nin bu kadar verdiği nimetlere karşı nankörlük yapmışlar. Hud Aleyhisselam onlara davet yapınca onlar Hud Aleyhisselam'a diyor ki قَالُوا اَجِئْتَنَا لِنَعْبُدُ اللّٰهَ وَحْدَهُ وَنَذَرَ مَا كَانُوا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا. Dediler ki ey Hud, sen bizi sadece Allah'a ibadet edelim ve atalarımızın, babalarımızın dinini terk edelim diye mi geldin? Yani verecekleri cevap çok belliydi. Ey Hud, biz sana tabi olacağız diyeceklerdi. Halbuki diyor ey Hud, biz Allah'ı birleyelim, Allah'a ibadet edelim diye mi geldin? Veyahut da atalarımızın, babalarımızın dinini terk edelim diye mi geldin? Sözler yabancı geliyor mu size? Sözler yabancı gelmiyor değil mi? Davet yapınca, insanlara anlatınca nasıl yani? Şimdi ilahları tek bir ilah mı yapacağız? Şimdi sadece Allah'ın hakkını Allah'a mı vereceğiz? Sadece yönetim hakkını Allah'a mı vereceğiz? Yani demokrasiyi kabul etmeyecek miyiz? Yani oy kullanmayacak mıyız? Yani seçimlere girmeyecek miyiz? Yani bunlar geleceğine bu gelmesin mi? Bunlar hepsini red mi edeceğiz? Evet, bunların hepsini reddedeceğiz. Bunların hiçbirini kabul etmeyeceğiz. Yani türbelere gitmeyecek miyiz artık? Yani şeyhlerin yanına gidip onlardan tövbe almayacak mıyız? Fayda veya da zararı onlardan beklemeyecek miyiz? Diyorlar. Yani sadece bir ilaha mı ibadet edeceğiz? Sadece bütün hakkı Allah'a mı vereceğiz? Bir tane müşriğin bir tanesi çıktı dedi ki ya biz Allah'tan da isteriz, kabirde yatanlardan da isteriz. Bize diyoruz ki sadece Allah'tan isteyeceksiniz. Sadece Allah'a dua edeceksiniz. Yardım, fayda veya zararı Allah'tan isteyeceksiniz. Hakimiyet hakkını Allah'a vereceksiniz. Kanun koyma hakkını Allah Azze ve Celle'ye vereceksiniz. Yani ilahları tek bir ilah yapacaksınız ve sadece o ilaha ibadet edeceksiniz. Onlar da öyle söylüyor. Bunları böyle mi yapacağız? Böyle mi yapacağız diyorlar. Evet diyor Hud Aleyhisselam. Sadece tek bir ilaha ibadet edeceksiniz. Veyahut da diyorlar ki yani bizim babalarımız, bizden önceki şeyhlerimiz, ya olur mu? Onlar da böyle yaptılar. Onlar da demokrasiyi kabul ettiler. Onlar da gittiler partilere oy verdiler. Onlar da seçimlere katıldılar. Onlar da Allah'ın hakkını Allah'tan başkasına verdiler. Şimdi bizler atalarımızın yollarını terk mi edeceğiz? Dediler. Böyle söylüyorlar yani. Yani bizler atalarımızın yolunu terk mi edeceğiz? Evet, sizler atalarınızın yollarını terk edeceksiniz. Sadece Allah'a ibadet etmek için ve Müslüman olabilmek için atalarınızın yollarını terk edeceksiniz ve bütün peygamberlerin davetine itaat edeceksiniz, onları kabul edeceksiniz. Peki Hud Aleyhisselam bunu söyleyince, onlar Hud'a bu cevabı verince Hud Aleyhisselam tekrardan onlara davet yapıyor. Tekrardan onlara anlatıyor ve onları cehennemle tehdit ediyor. Kıyamet saatiyle tehdit ediyor. Ve onlar da kıyamet saatiyle tehdit edince Hud Aleyhisselam'a diyor ki فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُونَ اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Ey Hud, hadi getir.
Eğer sadıklardan isen, eğer doğrulardan isen hadi getir o azabı. Hadi o kıyametten bahsediyorsun bize. O azaptan bahsediyorsun. Fe'tina, hadi getir. Anlatıyoruz. Bak cehennemle, azapla, kıyametle uyardığımız zaman hadi getirin diyorlar. Nerede o kıyamet saati? Hani yaşıyoruz, içkiler içiyoruz, haramlar işliyoruz, Allah'ın hakkını Allah'tan başkasına veriyoruz. Hani Allah üzerimize azabını indirmiyor. Demek ki doğru yoldayız diyorlar. Sanki Allah Azze ve Celle nokta belli bir saat onlara belirlemiş gibi konuşuyorlar. Sanki bir haram işleyince, bir şirk işleyince Allah Azze ve Celle onların üzerine sanki azabı direkt yağdıracakmış gibi söylüyor. Onlar da öyle diyor. Hadi getir diyorlar ey Hud. Hud Aleyhisselam onlara tekrardan davet yapıyor. Tekrardan anlatıyor. Ey kavmim, Allah'tan korkun. Ey kavmim, Allah size bu kadar nimet verdi. Ey kavmimiz, Allah Azze ve Celle'nin size verdiği bu nimetleri görmemezlikten gelmeyin. Bu nimetleri size veren Allah, sadece size Allah Azze ve Celle ibadete çağırıyoruz. Kötü bir şey istemiyoruz ki. Allah'ın hakkını Allah'tan başkasına vermeye çağırıyoruz. Hakimiyet Allah'ınsa Allah Azze ve Celle'ye vermeye çağırıyoruz. Sizden kötü bir şey istemiyoruz ki diyor Hud Aleyhisselam. Biz de aynısını kavmimize söyleyeceğiz. Ey kavmimiz, biz sizden bir şey mi istiyoruz ya? Sadece Allah'ın hakkını Allah'tan başkasına verin. Yaratan Allah olduğu gibi, onu kabul ettiğin gibi, tek yaratıcı Allah'tır dediğin gibi, tek kanun koyucu ve tek hükmedici olan da Allah'tır. Allah'tır diyeceğiz. Sadece rızık veren Allah olduğunu kabul ettiğiniz gibi, fayda veya da zarar verenin, dualara karşılık verenin, tövbelere icabet edenin Allah Azze ve Celle ait olduğuna davet ediyoruz. Sizden kötü bir şey istemiyoruz ki diye davet edeceğiz. Bu kadar nimet vermiş Allah size. Bu kadar nimetler vermiş. Bu kadar güzellikler vermiş. Allah'ın hakkını Allah'a vermez misiniz? Diyerekten onlara davet edeceğiz. Hud Aleyhisselam onlara diyor ki: "Ve ya kavmi istagfiru rabbekum." Ey kavmim dedi. Allah'a istiğfar edin. Thumme tubu ileyhi. Ve ona tövbe edin. Yursilis semâ'u aleykum midrara. Çünkü o Allah size yeryüzünün, gökyüzünün hazinelerini indirmiştir. Bereketlerini sizin üzerinize indirmiştir. Ne yapıyor Hud Aleyhisselam? Allah'ın onların üzerine verdiği nimetleri hatırlatıyor. Allah size bu nimetleri verdi. Allah'a tövbe etmez misiniz? Allah'a istiğfar etmez misiniz? Diyor Allah Hud Aleyhisselam. Ve yezidkum kuvveten illa kuvvetikum. Ve Allah Azze ve Celle sizi güçlü kılsın. Eski gücünüzü size tekrardan, tekrardan, tekrardan versin diyerekten Hud Aleyhisselam onlara böyle söylüyor. Ve la tevellev mücrimin. Yüz çevirekten Allah Azze ve Celle karşı mücrimlerden olmayın. Olmayın diyor Hud Aleyhisselam. Tabi onlar bir kıtlığa yakalanıyorlar. Allah Azze ve Celle onlara bir kıtlık gönderiyor. Allah Azze ve Celle onlara sularını kesiyor. Bir kıtlık da gönderiyor. Hiçbir şeyleri kalmıyor. Allah Azze ve Celle ellerinden yavaş yavaş alıyor. Bir kere azabı vermiyor. Ellerinden bağlarını alıyor. Ellerinden sularını alıyor. Ellerinden rızıklarını alıyor. En son Allah Azze ve Celle onları helak edecek. Onlar diyor ki Hud Aleyhisselam'a: "Kalu ya Hudu ma ci'tena bi beyinatin bi tariqi alihatina an kavlike." Ey Hud dediler. Sen Sen bize bir mucize getirmedin ki biz senin sözlerinle ilahlarımızı terk edelim. Ve nahnu leke bimu'minin. Ve biz müminlerden de olmayacağız ey Hud dediler. Biz müminlerden de olmayacağız dediler. İn nekulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Ey Hud, ilahlarımızın seni çarptığını düşünüyoruz dediler. İlahlarımız seni çarpmıştır. Taştan, puttan yaptıkları, elleriyle yaptıkları ilahları Hud Aleyhisselam'ı çarpmışmış. Yok, biz öyle anlamıyoruz. Diyorlar ki ey Hud, bu anlattıklarını terk etmezsen, sadece Allah'a birlemeye davet etmezsen seni çarparız. Seni vururuz. Seni hapsederiz. Seni zindanlıklardan ederiz diyerekten Hud Aleyhisselam'ı tehdit ediyorlar. Ey Hud, bu anlattıklarını bırak. Hani bize de diyorlar ya, bu anlattıklarınızı terk edeceksiniz. Aşırıya gitmeyeceksiniz. Bu sözlerinizi terk edeceksiniz. Demokrasiyi kötülemeyeceksiniz. Oy kullanmanın şirk olduğunu söylemeyeceksiniz. Hakimiyeti Allah'a vermenin vacip olduğunu, bunun bir din olduğunu, bunu vermeyen insanların müşrik olduğunu söylemeyeceksiniz. Bunu anlatmayacaksınız. Eğer bunu anlatırsanız ilahlarımız olan demokrasi sizi çarpar. Sizi çarpar diyorlar. Bunu aynısını Hud Aleyhisselam'ın söylediğini bugün Müslümanlara, müminlere söylüyorlar. Ve yapmayan bu müminler bugün cezaevlerinde zindanlarla dolduruluyorlar. Aynısını Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi Hud Aleyhisselam'a söylüyor. Eğer bunu terk etmezsen ilahlarımız seni çarpar diyorlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Tabi Hud Aleyhisselam'a bunu dedikten sonra tabi azabı da istediler. Öyle erkek bir kavim, güçlü bir kavim. Azabı da istediler. Allah Azze ve Celle onları azap etmek için bir bulut gönderdi. Serin bir havayla beraber bir bulut gönderdi. Zannettiler ki o bulut onlara yağmur getirecek. O bulut onlara esenlik getirecek. Ama o bulut onların sonu olacaktı. Çünkü kıtlıktan çıkmışlar. Bütün hepsi de toplanmış meydana zaten. Allah Azze ve Celle onlardan bahsederken diyor ki وَاَمَّا عَادٌ بِرِيهٍ سَرْسَرٍ عَاتِيَةٍ. Biz Ad'a Sarsar adında bir rüzgar, bir fırtına gönderdik diyor Allah Azze ve Celle. Sehhara aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin husuma feteral kavme fiha sar'a keennehum a'cazu nahlin khaviye.
Diyor ki Allah Azze ve Celle, Allah onu, o fırtınayı, onları 7 gece 8 gündüz onların üzerine göndermiş. Öyle bir fırtına ki fırtına bunları alıyor, yerden yere vuruyor. 7 gün 7 gece 8 gündüz boyunca Allah Azze ve Celle onları yerden yere vuruyor. Sonra sen onlara bakınca boş bir hurma kütüğü gibi yıkılıp yıkılıp kaldıklarını görürsün. Ayetin devamında diyor ki Allah Azze ve Celle فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ. Bak bakın onlardan hiçbir şey görecek misiniz? Bak bakın onlardan hiçbir şey görecek misiniz? Onlardan bir eser dahi, bir kalıntı dahi onlardan görecek misiniz? Onlardan hiçbir şey yok. Allah Azze ve Celle onları 7 gün 8 gece, 8 gün 7 gece yerden yere bir rüzgarla, bir fırtınayla, bir kasırgayla Allah Azze ve Celle onları yerden yere vuruyor. Allah'tan dileğimiz ve Allah'tan isteğimizdir. Yeryüzünde azgınlık eden, yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin kullarına zulmeden, yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin kullarını esir eden, bu kış ayında Allah Azze ve Celle'nin kullarına zulmeden bu insanları Allah Azze ve Celle Ad kavmine Sarsar adında bir fırtına gönderdiği gibi, Semud kavmine bir çığlık gönderdiği gibi, Allah Azze ve Celle Nuh'un kavmine bir tufanla azap ettiği gibi, Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın kavmini denizde boğduğu gibi, Musa Aleyhisselam'ın kavmine kurbağa gönderdiği gibi, Musa Aleyhisselam'ın kavmine çekirge gönderdiği gibi, Musa Aleyhisselam'ın kavmine kan gönderdiği gibi Allah Azze ve Celle yeryüzünde azgınlık eden bu Amerika'sını, yeryüzünde azgınlık eden Rusya'sını, yeryüzünde azgınlık eden Çin'ini, yeryüzünde azgınlık eden İran'ını, Beşşar'ını hepsinin Allah Azze ve Celle onların üzerine böyle bir fırtına, böyle azaplar onlara azap etmesini ve mümin kullarının içlerini ferahlamasını, mümin kullarını onlarını oradan bir an önce kurtarmasını Allah Azze ve Celle'den niyaz ederiz. Allah Azze ve Celle'den isteriz. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusuna batısında Allah'ın kelimesi yücelsin diye mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Onların ayaklarını sabit kılsın. Bizleri burada bir arada cem ettiği gibi kıyamet gününde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ham salcaatına bizleri bir araya getirsin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.